bin dokuz yüz elli Diyarbakır doğumluyum. Bir yaşında İstanbul'a geldik. İlkokul sona kadar İstanbul'da. Daha sonra ilkokul beşte, ortaokulu Diyarbakır'da okudum. Liseyi İstanbul Pertevniyal Lisesi'nde tamamladım. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş üçte eczacılığı bitirdim. Aşağı yukarı bir buçuk sene yakın Manavgat'ta askere giden bir arkadaşımın yerine baktım. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş üçün aralığında Yalova'ya taşındım ve yirmi Ocak'ta da ellinci yılı bitti yani. Yalova'daki ellinci yılı tamamladım. Evliyim, eşim kimya mühendisi. İki tane kızım var. Büyük kızım pedodonti uzmanı, diş hekimi, Almanya'da yaşıyor. Küçük kızım da mimar. Bu anda Türk Hava Yolları'nda kaptan pilot, <laughs> pilotluk yapıyor. Kısaca böyle işte yani Yalova'ya alıştık. Yalova'daki hayatımız böyle geçiyor yani.
Yani meslekte ellinci yılınız.
Meslek gereği de, meslekte tabii ellinci yılım. Uzun yıllar İstanbul Eczacı Odası'nın Yalova temsilciliğini yaptım. Sivil toplum örgütlerinde bayağı hizmet yaptık. Aklımda kaldığı kadarıyla Sağlık Spor'da ikinci başkanlık, Bisiklet Kulübü'nün as başkanlığı, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yönetim kurulu üyeliği, Termal Lions Kulüp Başkanlığı, Yalova Rotary Kulüp Başkanlığı. E işte arası hepsinden emekliye çektik kendimizi, buradayız artık.
Yani meslekte tabii elli yılı artık tamamlamışsınız.
Hmm.
E biraz bahseder misiniz bu elli yıllık süreçten bize?
Vallahi elli yıllıkta çok enteresan şeyler geliyor başımıza. Trajikomik hadiseler diyelim. Mesela geçenlerde birisi geldi. Sabah sabah çok iyi tanıdığım bir vatandaş. Çabuk bana bir hap ver dedi. İdrar yollarında enflasyon varmış dedi. Allah Allah, ne dedim? İdrar yolları enflasyonu varmış bende. Kim söyledi? Doktor söyledi. Peki doktor reçete yazmadı mı? <laughs> Yazdı. Reçete verdi, kaybettim. Zor bela sağlık ocağına yolladık da. Mesela geçenlerde yine öyle. Hastanın birine öksürük şurubu yazmışlardı. Tarif ettik sabah öğle akşam. Tamam dedi, tok karnına alacaksın. İndi. beş on metre yürüdükten sonra geri geldi. Günde kaç sefer alacaktın diye. Yani buna benzer hatıralar var tabii. Bunların hepsini kısmetse bir kitap halinde toplayacağım. Mümkün olursa.
Yani tabii şimdi meslekte de elli yıl olmuş. elli yıl önce nasıldı? Şu an günümüzde nasıl? Farklılıklar neler?
Ya elli yıl önce tabii bu kadar çok ilaç çeşidi yoktu. Yani ilaç çeşitleri azdı, doktor sayısı azdı, bilgisayar diye bir olay yoktu. Her şey elle yazdığımız bütün hadiseleri. elli yılda tabii çok değişti ilaç. Yani o zaman da ben açtım sene yedi tane eczacı vardı Yalova'da, yedi eczane vardı. Bu anda herhalde yüz on üzerindedir yani.
yediden yüz ona.
yediden yüz ona.
E peki o dönemler nasıldı? Yani yedi eczane varken nasıldı? Şimdi yüz on eczane varken?
Ya o zaman daha bir saygınlık vardı. Ne diyeyim, bir köylü eczaneye girerken şapkasını çıkartırdı, öyle girerdi. Ama yavaş yavaş bu saygınlık da bitti. Yani şimdi de biraz daha bilgisayarlar çıktı, belki biraz olay kolaylaştı ama.
Son olarak bu mesleği tercih etmek isteyen gençlere, yeni mezunlara söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Vallahi yeni mezunlara söyleyeceğim, eğer başında devamlı eczanelerinde oturup bu işi yapacaklarsa yapsınlar ama teknikerleri bırakıp da eczanede olmayacaklarsa bu işi yapmasınlar yani.